Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber aklınızdaki kişi açılımıyla bağımlılıklarından kurtulabilecek mi açılımını gerçekleştireceğiz. Ee, bakalım kartlar bize neler söyleyecek, sizin hakkınızda ne düşünüyor ya da ne yapacak bakalım öğreneceğiz. Bununla birlikte yeni gelen misafirlerim varsa YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü buradaki açılımlarım sevgili canım abonelerime niyetlidir. Bilginiz olsun. Şimdi bakalım aklınızdaki kişi neler söyleyecek. Şimdi buradaki düşündüğünüz kişi bağımlılıklarından kurtulmuş değil. Bağımlılıklar devam ediyor. Bakar mısınız? Şeytan kartıyla üçüncü kişi etkisini zaten görüyoruz. Bir o kadar da bu kişinin egoları, korkuları hepsi devam ediyor arkadaşlar. Yoğunluklu üçüncü kişi etkisi zaten var. Üçüncü konulardan dolayı da size gelemediğini de görmekteyim. Size gelmek için mücadele verdiğini söylüyor. İç dünyasıyla bir çatışma halinde. Kafa karışıklığı inanılmaz çok. Yalnız kalma korkusu var. Size gerçekten de çok değer veren, çok aşık birisi ama ne yazık ki bu duygular devam etse de üçüncü kişi sizin düşündüğünüz kişiye kancayı takmış arkadaşlar. Aralarında e, bağlantısı karmik. Aralarındaki bağlantı yalnız kalmamak olabilir ya da üçüncü konulardan dolayı olabilir. Ee, bir sebep yüzünden gerçekten de birbirlerine zincirlenmiş olabilirler. Ve birbirlerinden belki de kurtulmak istiyorlar ama kurtulamıyor olabilirler. Ya da üçüncü kişi gerçekten de buna izin vermiyor. Düşündüğünüz kişi size gelmek için epey bir mücadele verdiğini söylüyor. Ee, çünkü size gerçekten de bağlı. Hem korkuları devam ediyor hem size olan bağımlılığı devam ediyor. Sizin aranızda ikiz alev, ruh eşi bağlantısı burada gözüküyor. Yani ne kadar aşık olsam da sana bu içimdeki çatışmadan, bu üçüncü konulardan ya da o kişiden kurtulamıyorum. Beni kendine zincirledi ya da e, elimi kolumu bağladı. Ben bu kişiden kurtulamıyorum. Keşke kurtulabilsem. O kadar çok mücadele ediyorum ki aralarındaki bağlantı e, gerçekten de birbirlerinden kopmalarına izin vermiyor olabilir. Yani bu da e, dediğim gibi arkadaşlar hayat hikayenize göre yorumlamanız gerekiyor. E, karmik. İyi enerjiler yok. Bakın bu kişi size adım atarsa bilin ki üçüncü konuları bitirerek gelmeyecek. Yani temiz bir şekilde e, lütfen beklemeyin. Ona göre.